Ama tam tersine de zulmettiğinde, haksızlık ettiğinde, haksız olanı zalimi desteklediğinde aynı şekilde oradan cehennemi kazanıyorsun. Herkesin kendine bakması gerekir. Neyi kazanıyoruz? Kimi destekliyoruz? Müminin bir tek peygamberini desteklemesi gerekir. Selavat da buydu. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Ey iman edenler! Allah ve melekleri peygamberini destekler. Ona yardım eder. Siz de tam bir teslimiyetle onu destekleyin ve ona yardım edin. O alemlere rahmet. Onu destekleyeceksen, senin de insanlara rahmet olman gerekir. O insanlara hidayet, o insanlara cennet. Onu destekleyeceksen bu Allah'ın emridir. Senin de hidayet olman lazım. Senin de insanlara cennet olman lazım. Rahmet olman lazım. Muhabbet olman lazım. İman olman lazım. Yoksa onu desteklememiş olursun. Allah'ın emrini yerine getirmemiş olursun. Allah'ın ve meleklerin yaptığını yapmamış olursun. Kimi desteklemiş olursun? Tam tersine iblisi, şeytanı desteklemiş olursun. Onu destekleyince, iblisi, şeytanı destekleyince ne olursun? İblise, şeytana arkadaş olursun. Bir süre sonra yolunu kaybedersin, doğru yaptığını zannedersin bu sefer. Yanlış yaparsın, şeytanın işini yaparsın, müminin işini yaptığını, peygamberin işini yaptığını zannedersin. Hatta onu peygambere mal eder, isnat edersin. Peygamber böyle yaptı diyorsun. Kalp mühürlendi demektir. Eğer Allah Habil ile Kabil'i anlatıysa, mümine tavrını öğretiyor, tavrını. Bırak kulum cennete gel dedi. Kardeşin seni öldürmeye çalışıyorsa bırak cennete gel dedi. Öyle söyledi. Ama Rabbini bilmeyenler, anlamayanlar, Rabbinin kendisini tanıttığı gibi tanımayanlar, kendisinden ne istediğini anlamayanlar, Allah adına karar verir, hüküm verir. Şöyle yapmak lazım, böyle yapmak lazım, böyle asmak lazım, böyle kesmek lazım. Biri Allah adına söyler onu yapar, öteki başka bir şeyin adına söyler onu yapar, öteki başka bir şeyin adına söyler. Hani siz mümindiniz? Hani siz Müslümandınız? Hani sizin peygamberiniz vardı? Hani sizin kitabınız vardı?
Mutlaka her birinin de kendine göre bir ayetten hüküm çıkarıp, bak bu ayette böyle demiş diyebilir. Diğer ayetleri yok sayarak tabi. Evet. Allah bizden bizi istiyor. Bizden bizim gönlümüzü istiyor. Gönlümüz Allah'a ait olmalıdır. Yani gönlümüz onun sevgisiyle dolu olmalıdır. Bize düşen onun rızasını istememizdir. Onun yakınlığını, dostluğunu istememizdir. Eğer başkalarının dostluğunu istersek, başkalarının yakınlığını istersek, onu Allah'ın önüne koymuşuz, onları Allah'a şirk koşmuşuz demektir. Bu ırkımız olabilir, bu cemaatimiz olabilir, o fark etmiyor. Bu mezhebimiz olabilir, bu tarikatımız olabilir, o fark etmiyor. Ben Allah'ın kuluyum dediysen, herkesi Allah'ın kulü olarak kabul edersin. Yok, Allah benimdir dedinse, isteyene onu verirsin, isteyene de vermiyorsun. Benim gibi düşündüyse tamam doğrudur. Benim gibi düşünmediyse o yanlıştır dediysen sen kendini Allah'ın yerine koyuyorsun. Kendini Allah'a şirk koşuyorsun. Herkes Allah'ın kuludur. Hükmü verecek olan Allah'tır. Hiç kimse değildir. İnsana düşen doğru yapmaktır, güzel yapmaktır. Kazanmaya çalışmaktır, rahmet olmaktır. Allah bütün müminleri, Müslümanları neye davet ediyor? Birliğe davet ediyor, kardeşliğe davet ediyor. Hep beraber toptan selamete girin, barışa girin diye Allah emrediyor. Eğer birileri fitne çıkarıyorsa, şucu bucu deyip müminleri birbirinden ayırıyorsa, o kin, nefret tohumunu araya ekiyorsa, fitne çıkarıyorsa, bu adam öldürmekten daha beterdi. Allah onu lanetlemiş ve o Allah'ın gazabına uğramıştır. Herkes ağzından çıkanı duymalıdır. Gönlüne bakmalıdır. Kimin kuludur? Nefsinin kulü müdür? Şeytanın kulü müdür? Yoksa Allah'ın kulü müdür? İnsan ya kul olmayı kabul eder ya da ilahlık taslar. İkisinden biridir. Kul olmayı kabul edenler Rabbine boyun büker, Rabbi ne söylemişse, neyi emretmişse işittik ve itaat ettik der.
Kabul etmemişse işittik ve anladık der ama kendi bildiğini yapar, itaat etmez. İşittik ve itaat ettik demek başka bir şey. İşittik ve anladık, işittik ve inandık, iman ettik demek başka bir şeydir. Gereğini yapmıyorsa o mümin değildir. Müminler işittik ve itaat ettik derler buyurdu Allah. İşitip itaat etseydik kardeş olurduk, bir olurduk, beraber olurduk, birbirimize cennet olurduk, birbirimize rahmet olurduk, birbirimize ikram ederdik. Allah'ın rızasını kazanmak için birbirimizin peşinden koşar, nasıl onun gönlünü alır, nasıl onu sevindirir, ona nasıl ikram ederim deyip böyle bir derdimiz olurdu. Bunu yapamıyorsak, yapmadıksa derdimiz Allah değildir. Derdimiz ebedi hayat değildir demektir. Derdimiz cennet değildir. Ama Allah ayet-i kerimede buyurdu. Allah insanların çoğunun cehennem için çoğalmasına müsaade etti dedi. Cehennem için çoğalmasına müsaade etti. Çoğunluk cehennemliktir dedi. Andolsun ki cehennemi kafir cinlerden ve insanlardan olan kafirlerle dolduracağım dedi. Eğer birbirimize küfür yolunda yardım edersek, birbirimize cehennem olmuş oluruz. Yok, iman yolunda birbirimize yardım edersek, kardeşlik yolunda birbirimize yardım edersek, birbirimizi sevme, birbirimize merhamet etme yolunda birbirimize yardım edersek, birbirimize cennet olmuş oluruz.